Her şey eskisi gibi olabilir sanmıştım ben ama pek imkanı yok gibi görünüyor.
Eskisi gibi derken?
Sercan'la olan ilişkimiz... Ben lisedeyken çok aşıktım ona. O üniversitedeydi. Yaş farkı vardı tabii. Büyüktü benden ama bana karşı o kadar sevecen ve anlayışlıydı ki sevmiştim onu. O yüzden yeniden denemek için bir an bile düşünmedim. Her şey güzel olur diye düşünmüştüm ama o aynı kişi değil ki. Çok değişmiş.
Nasıl yani?
Ne bileyim, her lafımın altından bir şey çıkarıyor. Böyle hep bir kıskançlık içinde, anlamıyorum ki.
Ee, ben geldiğimde de tartışıyordunuz. Gene böyle bir konu muydu?
Boş ver ya. Gerçekten saçma sapan şeyler işte.
Çok uzun süre sonra bir araya gelmişsiniz Burcu. Yani belki de tekrar birbirinizi tanımanız gerekiyordur. Bence biraz zaman ver.
Bilmiyorum ya. Yeniden başlamak hataydı belki de. Başta çok mutluydum. Ama bundan sonra öyle olacağını düşünmüyorum hiç.
Sen bilirsin tabii ki. Ama Sercan öyle kötü birisine benzemiyor açıkçası. Eğer bu bahsettiğin sorunlar çözülebilecek şeylerse bence bir şans daha verebilirsin. Çünkü doğru insan öyle kolay bulunmuyor. Bulunduğunda da emek vermen gerekiyor.
Sercan'ın doğru kişi olup olmadığından da pek emin değilim artık.
Anladım. Sen bilirsin tabii ki. Neyse, e, ben kalkayım artık. Can'a kahvaltı yaptıracağım. Biliyorsundur belki. Bugün okula geç gidecekmiş. Biraz fazla uyumak istedi.
Tamam. O zaman öp benim için.
Tabii öperim. Ya halam nerede bu arada? Geldiğimden beri hiç görmedim.
Ya o çok erken kalktı, yürüyüşe falan çıktı herhalde.
Hmm. Sığamadı gene evlere yani. Hadi görüşürüz.
Ee, Ela, bu arada bu aramızda konuştuğumuz şeyleri Furkan bilmesi olur mu?
Tabii. Zaten bu olan şeylerin Furkan'la hiç bilgisi yok ki. Bilmeyecek, merak etme.